Herkese merhabalar. Ağır Sıklet Boks kanalına hoş geldiniz. Ben Ali. Bu videoda Deontay Wilder emekli olabilir ile karşınızdayım. Deontay Wilder son maçlarında biliyorsunuz ki bayağı kötü bir şekilde gözüktü. Ve en son Zhilei Zhang'a yenilmişti. Dolayısıyla bu da onun dördüncü mağlubiyeti olmuştu. Ve e, bundan sonra da artık Deontay Wilder'ın bırakacağı konuşulmaya başlandı. Kendisi de zaten hiçbir şekilde böyle e, boks adına bir şey yapmaktan ziyade tamamen e, para kazanma peşinde Riyadh Season'a gelmişti. iki bin yirmi beşte yani bu yıl yine e, bu tarz maçlar yapabilir. E, dolayısıyla şimdi Malik Scott'tan, Deontay Wilder'ın antrenöründen açıklamalar geldi. Hemen onları sizlere okuyacağım. Evet. Malik Scott dedi ki e, Wilder'ın yeni maçı onun için kariyerinin ya tamam ya devam maçı olacaktır diye söylemiş. Ve haberin devamında e, Malik Scott Deontay Wilder'ı uyarmış. Artık kariyerinin e, tamamen hani bitmeye yakın olduğunu, kariyerinin önünde bulunduğunu söylemiş. İki ağır yenilgiden sonra e, Deontay Wilder'ın e, boksa olan ilgisi, iştahı azaldığından bahsetmiş. Tabii ki bunun bir sebebi de yine zenginliğidir diye söylemiş. Ve e, bunun dışında o hani ateşini, o heyecanını geride, geriye kazanması gerektiğinden bahsetmiş Malik Scott. otuz dokuz yaşındaki eski dünya şampiyonu Deontay Wilder, e, Malik Scott'ın rehberliğinde e, tamamen böyle teknik bir boksör olmaya çalıştı ve bunu yaptığında da hem Zhilei Zhang'a hem Joseph Parker'a hem de Tyson Fury'e karşı ağır yenilgiler aldı. Ama Malik Scott e, şunu söylüyor, diyor ki bir daha Deontay Wilder yenilirse bu artık onun kariyerinin sonu olur diye açıklama yapmış Malik Scott. Evet, Malik Scott Deontay Wilder'a aslında pek bir şey katmadı. Aksine e, daha da kötü hale getirdi Deontay Wilder'ı. Çünkü e, bu saatten sonra Deontay Wilder'ın zaten teknik boks yapacak hali yoktu. Ama Malik Scott ona e, teknik bir şeyler öğretmeye çalıştı ki e, rakipleri zaten kendisinden teknik anlamda çok daha iyi boksörlerdi. Dolayısıyla e, bu çabaları sökmedi ve maçlarını da kaybettiğini söyleyebilirim. Az önce de söylediğim gibi Deontay Wilder dört tane mağlubiyeti e, oldu ve artık otuz dokuz yaşında da olduğu için bu saatten sonra Riyadh Season'da şöyle son bir jübile maçı, son bir para maçı daha yapacaktır. E, ama Malik Scott'ın söylediği şey e, şu açıdan doğru. Bir daha kaybederse zaten bu onun son maçı olacaktır. Deontay Wilder şu anda emekli olduğuyla alakalı herhangi bir açıklama yapmadı ama şunu anlıyoruz ki son idman görüntülerinden Deontay Wilder Riyadh Season kartında e, bir maça hazırlanıyor mutlaka. Turki Alalshikh ona son bir fırsat e, verecek. Her ne kadar dört yenilgisi olsa da e, Deontay Wilder yine e, knockoutçı bir boksör olduğu için ve ismi olduğu için eminim ki yine e, birçok hayranı e, hani onu görme noktasında etkileyecektir diye söyleyebilirim. Bakın, e, Tyson Fury iki bin yirmi yılında knockout olmuştu. iki bin yirmi birde yine knockout olmuştu. İkinci ve üçüncü maçlar. E, onun haricinde de iki bin yirmi üç yılında Joseph Parker'a yenilmişti ve e, iki bin yirmi dörtte de en son Zhilei Zhang'a knockout olmuştu. Deontay Wilder tabii ki eski performansından şu anda çok çok uzak bir e, durumda bulunuyor. Evet, e, Deontay Wilder e, sanki böyle yıllardır aramızda değilmiş gibi bir e, kafamızda algı oluştuğuna e, göre artık Deontay Wilder'ın zaten bu saatten sonra pek bir vasfının kalmadığını da söylemek istiyorum. Deontay Wilder bizlere dediğim gibi son bir jübile maçı, son bir knockout belki gösterebilir ama Malik Scott e, eşliğinde, yani Malik Scott'la çalışaraktan bunu başarabilmesi gerçekten çok zor olacaktır. Diğer taraftan e, ağır siklette daha yaşlı boksörler var e, Deontay Wilder'dan ama Deontay Wilder'dan daha iyi bir şekilde dövüşüyorlar. Çünkü Deontay Wilder senede bir defa ringe çıktığı için gerçekten o ring pasından dolayı ve mental anlamda anlamda da zaten boksu kafasından sildiğinden ötürü e, bizlere çok fazla gösterebilecek bir şey kaldığını ben düşünmüyorum. Ama yine de Deontay Wilder'ın o her zaman e, sağ yumruğu e, knockout anlamında bize bir heyecan olarak, içimizde bir ukde olarak duruyor. E, dolayısıyla Deontay Wilder iki bin yirmi beşte eminim ki son maçını yapıp e, artık emekli olacaktır. Çünkü kimle karşılaşırsa karşılaşsın bu tamamen bir para maçı olacaktır ve e, bu maçı kazanması gerçekten zor olacaktır. Yani neredeyse ben artık garanti gözüyle bakıyorum. iki bin yirmi beş yılında e, bu yıl Deontay Wilder emekli olacaktır diye düşünüyorum. Sizler de ne düşünüyorsunuz? Lütfen e, onları da bu videonun altına yorum olarak bırakmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Destek vermeyi unutmayın ki e, daha fazla ön plana çıkabilelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.